Dostlar hepinize merhaba, ben Fatih. Son zamanlarda fazla video atamadım, fazla da ilgilenemedim, kusura bakmayın arkadaşlar. Covid'den dolayı biraz gecikme oldu, problem yaşadık arkadaşlar. Anlayışınız için teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Birçok soru soruyorsunuz. Bu sorulardan bazıları zaten bildiğiniz şeyler. Yani bildiğiniz şeyler derken anlatıyorum aslında ama videolar tamamen izlenmediği için arkadaşlar anlamıyorsunuz. Bir dakika izleyip yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte şu nasıl oluyor, eyvallah, ben elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Fakat zaten kanalıma girdiğiniz zaman arkadaşlar birçok sorunuzun, yani %70'lik sorunun, %80'lik sorunun cevabını zaten videoları var. Eğer ki arkadaşlar bir şey izleyecekseniz, öğrenecekseniz izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ya ben kendi adıma öyle yapıyorum. Mesela bir konuyu merak ediyorsam arkadaşlar açıp o videoyu tamamen izliyorum. İleri alarak, yarıya alarak oradan bir şey çıkaramazsınız. Her neyse. Bana gelen en çok sorulardan bir tanesi işte Papara'dan para yatırabilir miyim? Papara'dan para çekebilir miyim? Kartsız işlemden para yatırabilir miyim? Parayı yatırıp sonradan hesaptan yani hesap eklemeden kartsız bir şekilde para atıp arkadaşlar o parayı kazanınca hesap ekleyip çekebilir miyim gibi sorular geliyor. Şimdi arkadaşlar birincisi ben size zaten en baştan beri söylüyorum. Benim takipçim kemik yapı biliyor zaten. Ben birincisi arkadaşlar bu işi tasvip etmiyorum. Ha, oynayacaksanız bir şey de diyemem arkadaşlar. Oynayacaksanız bari doğru oynayın diye ben elimden geleni yapıyorum. Ben bazen oynuyorum, bazen oynamıyorum arkadaşlar. Şu andaki ligden dolayı da biraz ara verdim. Çünkü en güvendiğim takımlardan yattım arkadaşlar ve belli bir miktar para kaybettim. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğin zaman, tamam mı? Bakın para yatırma seçenekleri şu şekilde olur arkadaşlar. İnternet ve mobil bankacılıktan arkadaşlar. Şimdi buradan internet bankacılığından yatırabileceğiniz bankalar burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi burada. Akbank, Deniz, FastPay, Finans, Halk, ING, Şekerbank, Vakıfbank, Ziraat, Aktif Bank var, Enpara var, Fiba Bank var, Garanti BBVA var. Bu banka bilmiyorum, hiç kullanmadım ama hangi banka olduğunu bilmiyorum. EGBG diyor arkadaşlar. Ben kullanmadım, bilmiyorum. Yani okunuşunda nedir bilmem. İş Bankası var. TEB var, Yapı Kredi var. Bunların içinde benim kullandıklarım arkadaşlar Ak, Deniz, yani para yatırdıklarım, Ziraat arkadaşlar, bir de İş Bankası var, Yapı Kredi var. Burada en uygun parayı kesen arkadaşlar Ziraat Bankası. 2 küsür falan kesiyordu en son. Akbank, İş Bankası, Denizbank falan bunlar arkadaşlar 4 küsür lira kesiyor. Bunu söyleyeyim. Bu cepte arkadaşlar.
Daha sonrasında tekrar para yatırma dediğim zaman internet bankacılığında arkadaşlar mobilinde de yine bu şekilde size seçenek çıkıyor. Yine gördüğünüz gibi belli başlı ana bankalar var arkadaşlar. Bu da tamamsa daha sonrasında ATM var arkadaşlar. ATM'de de ödeme seçiminde bir bankalarda şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın. Siz diyelim ki üye oldunuz. Şimdi birincisi arkadaşlar üye olmak. 18 yaşından büyük olmak. TC'yi girdim. Arkadaşlar gerekli bilgileri verdim. Çünkü yasal bir site. Herhangi bir eksiklik olmayacak arkadaşlar. Devlet güvencesinde bilgileriniz Nesine.com için bu şekilde birçok bu şekilde yasal site var. Buralarda da böyledir. Ben kullanım kolaylığı olarak Nesine'yi kullandığım için size buradan gösteriyorum. Arkadaşlar dediğim gibi kişisel bilgilerimi verdim. TC'yi verdim. Daha sonrasında arkadaşlar benim banka eklemem gerekiyor. Eğer ki bu işi kılçıksız halledeceksem, eğer ki bir pürüz bırakmak istemiyorsam, çünkü yarın öbür gün iyi bir para kazandığım zaman ben bir işlemi eksik yaptığım zaman iddia sitesi otomatikman bunu size vermemek için yani kural arayacaktır arkadaşlar. Anladınız mı yani? Bir yerde bir şey arayacaktır. Bunu eline böyle bir koz vermemek için banka bilgisi de girmem gerekiyor ve girdiğim bankadaki TC kimlik numarası da benim olmalı arkadaşlar. Tamamıyla benim olmalı. Yani başkasının, örnek veriyorum, ben sana dedim ki, ben abime dedim ki veya kardeşime dedim ki abi bana 100 lira atar mısın dedim kendi bankasından. Yani onun bankasından, hesabından benim üye numarama para atamıyoruz arkadaşlar. Benim olmalı. Bu bir arkadaşlar husus nokta. İkincisi, diyelim ki benim kartım yanımda yok. Banka kartım, gittim İş Bankası'na veya Akbank'a veya Ziraat Bankası'na. Gittim oraya. Giriş dedim. Para yatırma dedim. Şans oyunları dedim arkadaşlar. Bunun zaten şeyini attım. Örneğini attım. Oradan TC'mi girdim arkadaşlar. Üye numaramı girdim. Orada zaten TC'mi girdiğim için benim hesabımı tanımlayacak. Üye numarama da oradan para yatıracak. Oradaki yatan para da arkadaşlar çekilmez tutar olarak hesaba geçecek ki bununla ilgili video çektim. Oradaki parayı ben çekemeyeceğim arkadaşlar. Normal hesabıma da çekemeyeceğim. O 100 lira gitti. Nasıl kullanacağım arkadaşlar? O parayı ben eğer ki 100 lirayı 300 lira yaparsam arkadaşlar 200 lirasını çekebileceğim. 100 lirası yine içeride kalacak. Ta ki kaybedip gidene kadar arkadaşlar. Burada da okey miyiz? Okeyiz.
Telefon bankacılığından yine dediğim gibi bu şekilde oluyor. Enpara, Deniz, Garanti, Şeker, Vakıf, TEB, Halk var arkadaşlar. Şimdi dostlar, banka bilgilerime girerken bakın burada benim Garanti İş Bankası bankatı yazmış. Bu niye bankatı yazmış? Bakın. Şimdi size böyle bir seçenek gelecek arkadaşlar, tamam mı? Buraya istenen IBAN No yazıyor arkadaşlar. IBAN No'yu gidip mobilden kopyala yapıştır yapma. Kopyala yapıştır yaparsan büyük bir ihtimal hata verecektir. Bunu mümkünse arkadaşlar bir yere not edin, elinizle girin. Bu birincisi ve işe yarıyor. Birçok bu şekilde problemli arkadaşın sorununu çözdüm. Bunu yaptık. Daha sonrasında hesap adı hangi bankaysa arkadaşlar. Örnek veriyorum, İş Bankası. Doğru mu? Yazdık arkadaşlar. Sözleşmeyi okudum. ATM ve internet bankacılık kanallarından para transferi yapabilmek istiyorum dedim. Kaydettim. Başarıyla kaydedilmiştir dedi. Buradan hesap ekleyerek veya hesap silerek de aynı yolu izleyebiliriz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Buradaki bütün bankaların TC'si bana aittir. Ve hesap da zaten bana ait arkadaşlar. Bu bir arkadaşlar olması gereken prosedür. Bir yandan arkadaşlar bakın şunu da söylüyorum. Bakın illegal sitede farklıdır. İllegal sitede erişkin olmayan, reşit olmayan birisi evet giriş yapabilir. Bunu zaten adam niye onaylıyor arkadaşlar? Mesela arkadaş giriyor. Yasala giremediği için oynamak istiyor. Bakın arkadaşlar zaten yaşınız tutmuyorsa ya yasa var arkadaşlar, anladınız mı? Ya zararlı çıkacaksın her türlü. Her türlü zararlı çıkacaksın. Bak şimdi. Adam sana okeyliyor. Giriyorsun. Para yatırıyorsun. Bir miktar kazanıyorsun. Verdiğin bankaya o parayı çekiyorsun. Ama bu limitler arkadaşlar 1000, 2000, belki 5000 arasındadır. Bakın ben illegalden oynayanlar için söylüyorum. Belki 5-10 bin liraya kadar çekersin. Oradaki parayı sana neden ödediklerini de söyleyeyim. Arkadaşlar bu parayı kazanan insanlar hiçbir zaman ben tamam 3000 lira kazandım, ben bu parayı çekeceğim daha da oynamayacağım demez. Muhakkak ki o parayı 10 bin lira, 20 bin lira yapınca 40 bin lira, 40 bin lira yapınca 100 bin lira yapmaya çalışacağı için o sırada da muhakkak ki kaybedeceği için diyor ki zaten ben o verdiğim parayı geri alacağım. Üstüne de onun cebinden de para alacağım dediği için size bu parayı öder. Ha siz örnek veriyorum şans kuponu yaptınız, hop 50 bin lira tuttu. Oh ne güzel. Sana o adam o parayı vermek zorunda değil. Hesabına bir ban yersin. Kime ne diyeceksin? Kime ne diyeceksin? Bana onu söyle. Bir de yaşın tutmuyorsa. Hadi yaşın tutuyorsa bir yerlerde yine şikayet edersin bilmem ne, hani Kötü reklamını yaparsın, bilmem eleştirirsin falan da yine alamazsın. İllegal her zaman problemdir dostlarım. Her zaman. Her zaman. Çünkü o adam bir ban yediği zaman arkadaşlar bütün parası gitti. Bir 50 bin lira için değil. Adam mesela 700 bin liraya da tutturabilir dostlar. Şirket onu sana ödemek zorunda. Ama Nesine.com ödemek zorunda. Neden zorunda? Eğer ki herhangi bir hile hurda yapmadan ben 18 yaşından büyük ve her şeyi, bütün bilgilerimi girdiysem ben o büyük miktarı kazandığım zaman devlete vergisini veriyorum ki bu yüzden yasal. Devlete mesela örnek veriyorum. 100 milyar kazandım ya arkadaşlar. %22'lik kısmı falan devlete gider. Ben 78 bin lirayı hesabımda görürüm dostlar. Bu kadar basit. 2 kere 2 4. Bir yandan bu konuyu kapattık arkadaşlar. Bir yandan da lütfen ama lütfen sizden ricam, tekrar tekrar söylüyorum. Bakın ben bunu oynamanızı tasvip etmiyorum. Özellikle yeni başlayan kardeşlerim için. Arkadaşlar iddia bir kumardır. Cebinizdeki son paraları da gidip buralarda harcamayın. Ha, ikinci yani artı ve eksi yönleri var. Artı yönü de şudur. Evet, şanstır. Bir 3 liralık kupon yaparsın. 50 bin lira tutturabilirsin. 100 bin lira da tutturabilirsin. O parayı alabilirsin. Evet. Ben bunu engellemek istemem. Ama cebindeki son 300-500 lirayı da buraya harcamanı istemem. O da ayrı bir dava. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben hiçbir şekilde hani önermiyorum. Oynamayın da demiyorum. Siz bilirsiniz. Size kalmış bir şey ama en azından hilecilere, hurdacılara karşı arkadaşlar bakın kupon yani bir maç sat ve bak maç ve satmak kelimesi yan yana geliyorsa arkadaşlar küfür edip oradan çıkın. Bak açık ve net söylüyorum. Küfür edin. Siz onu teklif edene ana avrat küfür edin ve çıkın dostlar. Gerçekten çıkın. Çünkü bana 16-17 yaşındaki çocuklar zamanında bundan 200 sene önce maç satmaya çalışıyordu. Messenger üstünden. Bu Facebook'ta çok reklamlar oluyordu ya. Ben ona sonradan polis olduğumu söyledim. Çocuğu pundunaya getirdim. İşte senin yerini bulacağım bilmem ne falan filan dedim. Çocuk ağlaya sızlaya abi böyle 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 bana anlattı. Arkadaşlar bunlar bu kadar aciz insanlar. Bakın eğer ki ben örnek veriyorum. Evet iyi bir tahminciyim ve iyi bir şansım var. Her oynadığım maç geliyor arkadaşlar. Oran fark etmez. Ben zaten bu şekilde kazanıyorsam bakın arkadaşlar ben 100 oranlık bir maç yaparım. 1000 lira basarım. 500 lira basarım. Paranın içinden geçerim. Kazandığım parayla daha fazla katlarım arkadaşlar. Sonuçta burada katlamalı bir yol izliyoruz. Doğru mu? Ben burada bir günde 1 trilyon 2 trilyon para kazanırım. Ben burada yayın açarım. Derim ki dostlar bakın şu şu maçlar gelebilir. Oynayın. Bakın ben kazandım işte 100 bin lira derim. Hayır, ben bunu diyemem arkadaşlar. Bunu diyecek kimse de yok zaten. O size arabada video çekip parayla, deste deste parayla Video çekip size atanlar işte 2-3 kişinin eline kağıt yazdırıp işte Fatih abi senin sayende biz borcumuzu ödedik. Abi senin sayende araba aldım. Bayanlar da yazıyor. Abi senin sayende işte borcum. Hadi oradan ya. Hadi. Milletten söğüşledikleri parayı deste deste yapıp bir de utanmadan arkadaşlar böyle karaktersiz şerefsizler, bakın şerefsizler, açık ve net diyorum. Size sizden aldıkları parayla reklam yapıyorlar. Şimdi ben böyle bir ticarete girsem, sizden para toplasam, toplamda 10.000 lira para toplasam, para satarken, pardon maç satarken çok basit. Amcamın oğlunu ararım. Derim ki kanka şöyle şöyle yap, bana bir yazı yazsana. Abi sayende şu kadar şu kadar para kazandım. Ben senin hesabına 5000 lira atıyorum, o parayı da çek veya gel yanıma evde çekelim derim. Kağıdı yazarım. Ablama, amcama, teyzeme yaptırırım böyle kağıdın üstüne aynı parayla. Bunlar basit şeyler. Bunlara takılmayın arkadaşlar, tamam mı? Bunun bin bir türlü hilesi var. Ben bunların hepsini araştırdım. Ben de evet umut ettim. Aa evet gerçekten olabilir. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Allah'a şükür ben paramı kaptırmadım. Sizin de kaptırmanızı istemiyorum. Bak bu benim samimiyetim arkadaşlar. İsteyen desin ki hadi lan oradan desin. İsteyen de desin ki ya evet bu adam gerçekten doğru söylüyor desin. Ben bu zamana kadar yaptığım, söylediğim hiçbir yorumdan kötü bir şey almadım Allah'a şükür. Bu da doğru bir yolda olduğumu gösteriyor arkadaşlar. Beni desteklemeyi, kanalıma abone olmayı gerçekten unutmayın arkadaşlar. Çünkü yalan yanlış söyleyen insanların videosu 200 bin, 300 bin izlenirken benimki 2000 lira falan zor çıkıyor. Bu da gerçekten enteresan. Yani doğru söylemeyip size yalan mı söylemek gerekiyor? Benim isterse milyon tane, milyar tane izlenmem olsun. Ben bunu yapmam arkadaşlar. Çünkü bana oradan gelip sövmenizi istemiyorum. Bir yandan da arkadaşlar bunu dedikten sonra şunu da kesinlikle unutmayın. Bu bir şans işidir. Evet teknik yönü vardır. Ama dediğim gibi eğer ki Fenerbahçe gelip kendi sahasında Gaziantep'e yeniliyorsa, Çaykur Rize'ye, Hatay'a yeniliyorsa bu benim problemim değildir artık. Bu benden çıkmıştır. Bu teknikle alakalı hiçbir şey değildir. Bunu demek istiyorum. Başka da sormak istediklerinizi bakın lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Birçok videom var. Onları izleyin. Eğer ki öğrenecekseniz doğru bir şekilde öğrenin, oynayacaksanız. Kendinizi kaybetmeyin. Sakin sakin oynayın. Kasa yöntemine gidin veya ufak miktarlarla büyük oynayın arkadaşlar. Bir gün geldiği zaman siz de 400-500 bin liraları bile görebilirsiniz. Bunu yapan insanlar var ama bir anda olmuyor arkadaşlar. Biraz beklemeniz gerekiyor. Her neyse arkadaşlar, video daha fazla uzun olmasın. Kendinize dikkat edin. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen bu videoya artık şöyle bir 200-300 like gelsin arkadaşlar. Gerçekten onlarda 20'lerde kalıyoruz. İzlenmeler belki binler 2000'leri geçiyor ama kimse beğenmiyor. Sizden istirhamım bu arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.